Ahmet, biz seninle evlenmedik. O nikah tamamlanmadı. Ben o masadan kalktım. Onur geldi ve hayatımın en doğru seçimini yaptırdı bana.
Vallahi Zeynep'ciğim, masadan kalkmış olman bizim karı koca olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor maalesef.
Bana bak, saçmalama, yürü git artık. Hadi hadi yürü git şuradan. Hadi yürü git.
Şimdi buradan karımla beraber kalkıp evimize gidiyoruz, tamam mı? Ha eğer sen de bir zorluk falan çıkarırsan kusura bakma, ben polis çağırmak zorunda kalacağım.
Gerçek değil bu.
Gerçek Zeynep, gerçek. İmzalı, kaşeli. Sen artık resmen benim nikahlı karımsın. Sen artık resmen benim nikahlı karımsın.